Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T F iki'de basit eğlence modunda tepenin hakimi oynayacağız. Yanımda da bir tane arkadaşım var. Onunla beraber diyecektim. Yine bot var burada. Kahretsin ya. Sen ne oynuyorsun? Scout.
Ben şu an
Heavy'miz var mı? Yok. Kimi iyileştireceğim ben?
ben alırım az sonra. Allah.
Koş koş dur, ateş direnci basayım sana. Heh, vur onu uzaktan uzaktan.
Allah. Ay, ay, Allah.
Yanıyoruz.
Of.
Umut al, Umut al, Umut.
Helal.
Al, al, tamam koş.
Of.
Adam arkamda. Adam arkamda.
Oh.
O adam Spider
Çok iyi başladım lan.
Ben ölüyorum. Ben öleceğim. Canım sekseni tam can yükseliyor. Can verebileceğim birisi var mı diyecektim, adam tek attı bana.
Allah. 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 Allah.
Şu anda bölge bizde.
Evet. Of. Hayır ya. Ölme.
Bir tane heavy yok mu? Ya yine bot var ya.
Ben olayım evet.
Şunu at. F bir.
F bir. Evet. Mi bizim takımda mı? Evet, bizim takımda. Ama hile, o yüzden tamam. Hmm.
Sen niye beni çağırıyorsun? Lan yanıyor adam. Neyse tamam.
Neredesin Muammer?
No, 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 buradayım. Burada.
Evi aldım.
Gel. Spy.
Ananı.
Aga be, yetişemedim.
Evet evet orada. Ben gitmiş. Hayır, içeride içeride görünmezsin.
Ya şu. Evet, şu botu atsın. Hadi gel, gideceğiz seninle beraber. Ortada pusalım. Yanda. Ya şu sniperlar var ya.
Kawasaki aldım. Ama canım bir Muammer, canım bir.
İçeride geliyorum, bekle.
Ciddi ciddi bir.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Allah.
Hayır. Hayır. Umut'u aldılar. Pyro.
Kaçamıyorum.
Pyro ölme. Geldim. Koş. Koş koş koş.
Onların elli üç saniyesi kalmış. Ortaya tutmamız lazım da. Ya bu oyunda aslında hile olması güzel oyunda.
Bizim daha iki dakika. Evet. Hile fazla var.
Ne maçlar bence aşırı dolu. Çünkü insan kimi vurduğunu falan ne ara vurdu görmüyor. Herkes iç içe falan. O çok değişik.
Tam bir kaos ortamı var ha.
Heh, aynen.
Of.
Hadi Demoman git. Git.
Kanka sen nasıl bir nasıl bir şeysin lan? Spice'ı kaç?
Ha, spy spy spy.
Ha, adam tabancayla bitirdi beni.
Demo spy. Ya yardım yardım, spy'a vursanıza. Oğlum biz spy'ı alamadık üç kişi.
Kanka! Adam Spy'ın tabancasıyla beni aldı full. Ölmedi adam.
Kesin elçi kullanıyordur ya. Kafadan kritik vuruyor.
Evet. Tayyar Akbaşlı mı ne?
Allah kahretmesin.
Adamın ismi bile sakat zaten.
Bizde bot var mı? Bir bakıyorum, var. İki tane. Bir bakayım. Yok, bu bot değil. Bu da bot değil. Tamam, bizde bot yok. Geliyor bu mutlu ya.
Yeter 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 Allah. Şu pyrolar da ölmüyor. Adamın canıyla iki yüz.
Alın alın alın.
<clears throat>
Ateş direnci bastım Demon. Demoman, Demoman. Yavaş. Ateş direnci basmıştım, Allah kahretmesin. Adamlar içimizden geçti. Neyse ya. Adamların kırk iki saniyesi var ya. Hadi bölgeye ele geçin, kaybedeceğiz. Ya adamlar bizi şu anda hardcore.
O
Gel lan gel. Gel Demo. Demo. Spy spy spy. Spy var üstte. Spy var. Üstte spy var. Dikkat et, dikkat et. Ya. Gel gel.
bir tane mediği bıçak var.
Gel gel gel. Gel sen gel. Neredesin sen? Neredesin? Gel, yakın gel, yakın.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Haha. Ateş ya. Bana ama can lazım. Tayyar Akbaşlı beni gebert.
Eyvah. Kanka o adam ne yaptı ya bıçakla? Spy'la pardon.
Şu anda bir sıfır kaybediyoruz.
Yargıda attı adam. De biz bu maça biraz geç girdik ya.
Ben ne alsam?
Ondan kaynak.
Ben de spy alacağım. Şöyle ilk önce bir kılığımıza bir girelim.
Koruma kalkanı bastım. Ben ortadayım. Ortadaydım. Ortadayım.
Ben adamların base'ine doğru bir gidiş yapacağım.
Ama kanka Tayyar Akbaşlı mı? Ne yaptı adam? Yargı Tayyar.
Hayır hayır yapma.
Aga Tayyar Akbaşlı bul beni.
Adam bir son anda şey yaptı.
Gerçekten korkutucu elçi. Kanka öyle bir şey yok ya aslında. Silah aşırı güçlü.
Gasimotta.
Kafadan kritik vuruyor silah cidden. O silah bozuk da diyeceğim. Bu Hemi ne yapıyor?
Oo.
Arkadaşlar ben sizdenim. Ben de Pyro'yum.
Allah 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 Allah. Abi so high.
Umut ilerle, Umut ilerle, Umut ilerle.
Allah. Ay döşek mi? Allah. Öldüm ben yine. Abi ben neden bir canı vuruyorum?
Adama bir tane çaktım. Adamın canı e, yarım zato çıkıyormuş. Lord of Biscuits. Ben Spy oynamadığımı, yani Spy'ı sevmiyorum çünkü oynayamıyorum.
Bakalım.
Gördüğünüz üzere daha bir kill bile alamadım.
Kanka,
Hayır, hayır. Yanlış yerde şey açtım. Yanlış yerde şey açtım. Engineer'ın taledi. En azından Engineer'ın taledi öldürdü.
Aga bak Koray geldi yine.
Lord of.
Elçisiyle. Bak çıldırtacak beni. Heh öldü. Hayır Akbaşlıyım.
Adamın şey var ama adam ölmedi. Dead Ringer var. Dikkat et. Adam yanında. Gelecek. Dediğim an yine bir tane.
Oo! Güzel hile.
Lord of Biscuit.
Aman
Lay. Ama bak bu sefer net bizde bu el net. Adamlar bir dakikadır savunuyor. Bizim daha üç dakikadır savunmamız gerekiyor.
Allah beni aşağı itti bir tane. Bak kritik vurdum.
Yat, yattı aşağı diyecektim, ben de yattım aşağı.
Olmadı. Allah dört kişi geliyorlar.
Bright Biscuit. Neyse.
Oğlum bitiyor lan. Kanka adamlarda bir ta- iki tane mi ne hile var zaten.
Geliyorlar adamlar feci.
O Tayyar Akbaşlı ne yaptı kanka bu adam yargı dağıtıyor.
Babalar. Hayır, hayır, Pyro'nun dibinde görünmezlik açtım.
Hem Spy'la
Hayır. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Kaç.
Tayyar Akbaşlı iyi mi desem hile mi desem bilemedim. Adam aşırı iyi. Hem Spy'la hem de o sniper'cıyla. Ali ama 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 ölmedi.
Lan ya abi bak.
Öl, ölmedi.
Bir tane scout var base'in orada.
Öldü. Kanka bu Tayyar Akbaşlı.
Hadi alırsın be. Bizim takımı adamlar paramparça ettiler. Hardcore yani.
Harbi ya şu map değişsin. Şu map'le
Birisi bassın şunun üstüne. Tayyar Akbaşlı hile. Değilmiş, sniper oynuyormuş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umut'a da bu videoluk yanında olduğu için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoyu bekleyin. Daha güzel bir fikirlerim var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.